Doğru olan değil, daha çok beğeni alan kazanıyor. Bir haberin gerçek olup olmadığını kontrol etmeden paylaşmamızın nedeni ne? Gerçekten bilgilendirme arzusu mu yoksa ben de bu kültürel akımın içindeyim deme ihtiyacı mı? Sosyal medyada yaygın olan komplo teorileri tam da bu nedenle işliyor. Gerçek gibi hissettiren ama sorgulanmayan anlatılar. Aidiyet duygusu yaratıyor tabii bütün bunlar. Yani hakikati değil, ait olduğumuz grubun versiyonunu benimsiyoruz. Türkiye'de en son deprem felaketinde sosyal medyada yayılan asılsız bilgiler bir yandan öfkeyi körüklerken diğer yandan kontrol illüzyonu sundu. Böylece gerçeklikten uzaklaştık ama kendimizi güçlü hissettik. Gerçeğin psikolojik maliyetine bakacak olursak, burada belki Freud'un hakikat çoğu zaman narsistik yaralar açar dediği kısma gidebiliriz. Bir insanın kendisi hakkında acı bir gerçeği kabul etmesi kolay değildir. Bu yüzden yalan bazen bir savunmadır. Bir danışanım bir gün şöyle dedi: “Ben aslında mutsuz değilim. Sadece beni anlamıyor. Sadece herkes beni anlamıyor” dedi hatta. Oysa hakikat belki de onun gerçekten mutsuz olduğunu kabul etmesiydi. Ama bu kişinin bütün savunma sistemini çökertecekti, değil mi?